Sayın seyirciler, eski kuşakla yeni kuşak arasındaki görüş ayrılıkları her dönem kendini hissettiren ciddi bir olgudur. Bu kuşak çatışması çoğu zaman beyhude bir tartışmadan ileri gitmez. Buyurun izleyelim.
Ya baba sen cidden beni anlamıyorsun ya. Aramızda resmen kuşak farkı var seninle.
Bana bak, o kuşağı alır boynuna dolarım senin. Ne farkımız varmış lan bizim?
Bak böyle baskı yaparak hiçbir şey elde edemezsin baba.
Ulan biz eskiden babamızın bir dediğini iki etmezdik be. Ben az mı dayak yedim dedemden?
Oldu olacak gel döv bari, Allah Allah.
Yok o kadar da değil ama sen de biraz baba sözü dinle canım.
Ya baba sen ne saçmalıyorsun ya? Ben özgür bir nesilim. Bırak yakamı artık ya. Ne istersem yaparım ben. Yaşasın özgürlük.
Başlarım lan ben böyle özgürlüğe. Yürü git odanda ders çalış diyorum sana.
Ya hayda gene başa döndük ya. Baba ben odamda ders falan çalışamam, kusura bakma.
Bak hala konuşuyor ya. Oğlum bak alacağım ayağımın altına ha.
Ama baba bak yani bu tavırlar hiç hoş değil. Evde sıkı yönetim var sanki ha.
Gün gelir o da olur koçum, merak etme sen. Bu evin reisi benim, işte o kadar.
Ayol Hayrettin, neden uğraşıyorsun çocukla yine?
Sus Muazzez sus. Bu çocuğu sen şımarttın böyle. Bak şimdi ne anne lafı dinliyor ne de baba lafı.
Ya anne babam saçmalıyor ya. Bana git odanda ders çalış diyor ya. Aa, aa, ama bey sen de iyice zırvalamışsın ama. Olur mu öyle şey ayol?
Ya hanım ben onun kötülüğünü mü istiyorum sanki? Ders çalışsın diyorum.
Ya çalışmayacağım işte, çalışmayacağım.
Niye ulan niye?
Da çünkü babacığım ben üniversiteden mezun olalı tam dört yıl oldu. Dört yıldır atama bekliyorum. Senin baskıların yüzünden öğretmen oldum ya. Al gör işte şimdi halimi. İşsizim ulan, anlamıyor musun baba?
Hadi ya, öyle mi oldu? Dört yıla. Hayret vallahi. Hanım bu ne ara? Vallahi ben hiç farkında değilim ya. Ulan, ulan zaman ne çabuk geçiyor değil mi? <laughs>
İşte baba bak sen zaman nasıl geçti anlamıyorsun bile. Kuşak çatışması var bizde, kuşak. Söylüyorum anlatamıyorum, Allah Allah.
Sayın seyirciler, telefonla hipnoz yaparak insanları soyan dolandırıcılar bugünlerde gündemden düşmüyor. Buyurun izleyelim efendim. Heh, şimdi beni iyi dinle. Beşten geriye doğru saydığımda Akçaabat köftecisinde olacaksın. Tamam mı? Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır ve masaya oturuyorsun.
Ha, oturuyorum.
Heh, bir kilo Akçaabat köftesi söylüyorsun.
Söylüyorum.
Heh, köfteler şimdi peyderpey ızgaradan gelmeye başlıyor, yemeye başlıyorsun.
Başlıyorum.
Heh, dikkat et, dikkat et. Sıcaktır, ağzını yakma.
Ay ağzım yandı vallahi.
Heh, iyice çiğne, iyice. Nasıl? Güzel değil mi tadı?
Oo çok güzelmiş gerçekten.
Hep köfteden yeme, hep köfteden yeme. Biraz da yanındaki piyazdan ye.
Ha, piyazdan yedim.
Oh, senden mutlusu yok, tamam mı?
Yok.
Tıka basa doyur karnını.
Of ne biçim doydum ha.
Oh, şimdi de ağzını siliyorsun.
Siliyorum.
Şimdi evde ne kadar para varsa aşağıya getirip sana kapıda Akçaabat köftesi diyecek adama hesabı ödüyorsun.
Tamam.
Ulan hay böyle eşe tüküreyim mi? Herif işsiz çıktı. Getire getire on yedi lira altmış kuruş getirdi evden. Bozuklukları bile toplamış deniyor ya. Boşuna dil döktüm o kadar.
Ya işte her zaman zengine rast gelinmiyor oğlum, ne yapalım? Onu bırak da bu hıyar ne olacak? Ne zaman çıkacak bu hipnozdan? Ee, bir şey sorabilir miyim? Ben yemiyor muyum bir kilo daha Akçaabat köfte?
Başlatma lan köftenden yine.
Çorbadan mı başlıyorum abi? Ya şunu bir hipnozdan çıkar ya. Dibimizden ayrılmıyor kaç saattir, yeter.
Ya çıkmıyor, ne yapayım? Kilitlendi herif, çıkmıyor.
E, soğanlı salata gelmedi garson bey.
Al geldi al.
E, ben şimdi bunu yiyeyim mi? Akçaabat köfte gelsin beraber mi yiyeyim?
Tamam, beş kilo Akçaabat köfte daha söylüyorsun ve sessizce zıkkımlanıyorsun. Onu da sus ve oturup ye, tamam mı?
E, tamam yiyorum. E, boğulayım mı?
Ulan geber, su iç su.
He, su içiyorum. Izgaraya biber de attırayım mı?
Attır, attır.
Ay oğlum unuttur şunu Akçaabat köfte lafını lan, yeter be.
Oğlum kilitlendi diyorum, anlamıyor musun? Çıkamıyor herif hipnozdan. Olur bazen böyle. Akçaabat köfte takıntısı varmış herifin bilinçaltında, ben ne bileyim.
E, tatlı da yiyecek miyim?
Sayın seyirciler, son zamanlarda kamuda yer alan memurlarla ilgili iddialar ve görüşler onların moralini bozmaya yetiyor. Gündemde performansa göre çalışma, rotasyon, sınav gibi yeni düzenlemeler var. Buyurun izleyelim efendim. Hmm, demek dairemize atanan yeni memur sensin.
Evet efendim, memuriyet hayatıma burada başlayacağım. Çok heyecanlıyım.
Ee, kolay değil tabii koca devlete memur olmak. Heyecanlanacaksın, normal yani.
E, efendim ben ne zaman başlayacağım göreve?
Koltuğa alışır alışmaz canım.
E, koltuğa alışır alışmaz mı? <laughs> O zaman hemen oturayım ben koltuğa da vakit kaybı olmasın. Vatandaş hizmet bekler, öyle değil mi?
Tabii tabii, sen bir otur da görelim.
<laughs> O zaman hemen oturuyorum. Oturdum. Allah'ım ne oluyor lan? Popoma bir şey battı, bu ne?
Diken.
Diken mi? Ne dikeni bu ya?
Memurun dikeni.
Ya bu, bu, bu ne, ne dikeni kardeşim, Allah, oturamıyorum ben buna. Resmen diken üzerindeyim, bu ne be?
Vallahi bu iyi günlerimiz yine kardeşim. Artık performansa göre çalışma, rotasyon, amirlerin karar vermesi, ayda bir sınav. Oo, daha neler var neler.
Yuh ya arkadaşım, ben böyle çalışamam vallahi, verimliliğim düşer benim.
Vallahi sen bilirsin canım benim. İşte kapı, işte sapı. İşine gelirse dışarıda bu dikeni, pardon bu memuriyeti bekleyen onlarca işsiz güçsüz adam var.
O da doğru ya. En iyisi bu dikene şey pardon yani koltuğa oturmak, başka çare yok.
Eh, şöyle akıllı ol bakalım. Şimdi yavaş yavaş otur bakayım.
Oturuyorum o zaman. Oturayım. Oturdum. Ay, ay.
Nasıl, iyi mi?
Vallahi çok fena batıyor ama ne yapacağız artık?
Önce biraz canın acır ama sonra yavaş yavaş alışırsın, merak etme. Bak bana, dikenin haddi hesabı yok bende. Delik deşik oldum yıllardır.
<laughs> Ama bu biraz acıyor.
Acı yok, acı yok. Sen de devlet memurusun. Kendine gel, acı asla yok.
Tamam yok. Biraz da şuraya batırayım.
Oh, aferin.
Alıştım galiba. <laughs> Tamam ya, bir şey yok bunda. <laughs>
Tabii canım, bak şimdi memur oldun işte. Hadi hayırlı olsun.
Oh,
Sayın seyirciler, Koca Kafalar Baba Haber Bülteni bugünlük sona erdi. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.